Size gelen kişinin, hastanızın tamamen onun istemiyle hareket ettiğinizi mi düşünebiliriz? Yoksa siz kendi kararlarınızı özellikle aktarmaya ve kabul ettirmeye çalışır mısınız?
Çok güzel bir soru. Efendim, önce insanı dinlemek çok önemlidir. Dikkat edin bakın, insanlar birbirlerini pek dinlemiyorlar. Bizim branşımızda da aynıdır. Bizim de dinlemeyi ve hastanın hakiki mutsuzluğunu öğrenmeyi bilmemiz gerekiyor. O bakımdan muhakkak hastayı önce hangi şikayetler kendisini daha çok rahatsız ediyorsa dinleme zorundayız. Fakat bu şikayetlerinin kendince yanlış yorumlanar bir şekilde bize sunduğunu görürsek düzeltmeleri o zaman yapıyoruz. Örneğin bir hanım sadece şurasından şikayet ediyor. Halbuki gözleri, şakakları çökmüş, o kadar yorgun bakıyor ki o zaman onun dikkati çekiliyor. Bakınız deniyor. Bir yerde birileriyle karşılaştınız. Size ve yüzünüze baktığında nerenize bakar?
Gözlerimizi.
Gözlerimiz. Bu kadar. Demek ki ondan sonra sizinle ilgileniyorsa aşağı kısımlara, daha sonra boyun kısmınıza, daha sonra belki başka yerinize bakar. Öyleyse ilk bakışınız muhakkak göz çevresidir. O bakımdan o çevrenin çok taze ve canlı olması lazımdır. Biz işte yönlendirmeyi böyle yaparız. Bir de her hastanın isteğinin doğrultusunda biz hareket etmeyiz. Eğer onun isteklerinde fanteziler varsa veya isteklerinde kendisi için uygun olmayan bazı durumlar varsa yine hastamızı ikaz eder, onlardan kendisini vazgeçirmek için muhakkak uğraşırız.
Evet. Bu bağlamda ameliyat öncesinde bazı tetkiklerin yapılmasıyla birlikte hastayla doktorun iletişimi de çok önemli yer tutuyor.
Tabii, tabii.